Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size harika bir e, portal mod tanıtacağım arkadaşlar. Gerçekten e, güzel bir mod ve e, her herkesin isteyebileceği bir moddu. O zaman hızlıca bir geçelim. Şu arkadaşlar gördüğünüz e, oyundaki portal yapmaya yarıyor. Ondan önce bir eşyaları göstereyim, o da mantıklı olur. Şöyle Divine Helmet ya da e, Chestplate falan bu zırhlardan var. Balta falan bakarsak bunun kendi hem ağacından var. Hem de bu Divine Axe diye bir şey var. Bu e, şu Divine Ingot'tan yapılıyor. Ya da sandıklarına sandıklardan falan çıkıyor. Divine Apple diye bir şey var. Buraya bakarsak Divine e, ışık şeyleri, ağaç yaprakları, ağaç kütüğü falan her şey var. Burada da işte onun odunları var filan. Ee, şöyle göstereyim hatta. Şöyle e, oyunu getirdiği her şey şu an gördüğünüz gibi burada. Çok bir şey eklemiyor ama e, görünce anlarsınız yani güzel bir mod. Arkadaşlar biraz kapsamlı bir mod. Biz modu e, Emir'le normalde çektik ama şöyle bir sorun oluştu. Yani çok fazla e, gereksinim isteyen mod. Düşük kapasiteli cihazlarda sıkıntı çıkarıyor. Ama ondan önce bir tane çakma alıyoruz. Basıyoruz, şöyle çıkıyor. Basıyoruz, böyle çıkıyor. Böyle böyle bastık. Bir ay, ah, tamam. Dur, yanlış yaptık onu. Var, bunu basıyoruz. Sonra karşısındakine basıyoruz ve portalımız açılıyor. Atlayalım hatta. Böyle siyah yapıyor. Efekt falan verdi ve bizi ışınladı. Ee, küçük bir işte şu an çok fazla çalıştı. Ha, tamam. Küçük bir dipnot geçeceğim. Burası arkadaşlar yeryüzünün üzerine, yani şu aşağı inersem yine aynı yere çıkacağım. O yüzden zaten oyunun biraz e, optimizasyon sorunu var bunun. Gördüğüm kendi eklediği axolotl'lar var. Kendi eklediği bir tilki var. Mod bunları kendi ekliyor. Yukarıda görüyorsunuz Divine Blaze diye bir şey var. Kendi eklediği Phantom var. O zaman hızlıca gezelim. Burası ilk gezeceğimiz yer. Basalım. Gördüğünüz gibi Divine Blaze. Bu boss arkadaşlar. Tam şey olması da böyle buradan da şunun kılıcı çıkıyor. Bunları kapışıp alıyoruz. Basit. Burada Nether portalı var. Şurada End portalı var. Bu çok güzel. Bunlar çok önemli. Burada çok güçlü bir e, yer var. Yani çok güçlü olmadan buraya asla inemezsiniz. Ama inerseniz zenginsiniz. Böyle kırıp iniyoruz. Gördüğünüz gibi efsane kalabalık ve burada iki tane hem burada şurada iki tane şu Divine Blaze'den var. Boss yani. Ama sandıklara bakarsanız Netherite çıkıyor ya da Divine Ingot'lardan çıkıyor. Tüm sandıklarda işte Netherite'leri, Divine Ingot'tur, bunlar fazlasıyla çıkıyor. Biliyorsunuz bunlar arasından değerli.
Burası çok e, O P eşyalar veriyor fakat yani zor. Aşağıda bir şey yani oranları onları ya-, yakabiliriz yani. En mantıklısı bu gibi gözüküyor yani şu an. Düşündüm de. Sonrasında buraya bakıyoruz. Bu arada bir tane end city'lerin işte bu bunları çevirdiği yerleri var. İşte buradan giriyoruz. Sandık var. Gördüğünüz gibi büyülü elmayı ağzına kadar doldurmuşlar. Ya da burada büyülü elma var ve Ayaz'da yürüyen iki ve patlama korumalı bir tane bot var. Burada zaten bir ender sandık var. Çıkalım. Başka diğerlerine de geçebiliriz. Burada zaten sandık olmuyor. Şurada bir sandık var. Aynen burası da böyle büyülü altın elma. Yani bu sizi ölümsüz yapıyor neredeyse. Burada şöyle bir oda var. Burada yine büyülü altın elma var. Şu Divine Apple. Divine Apple arkadaşlar O P, hatta onu gösterebilirim. Fazla O P bu. Yiyelim. Tabii şu an e, Survivor'da olsam olurdu ama şu an Game Mode'da olduğum için göremiyoruz. Burada bir tane köy var. Yine e, bunun şeyi. Burada ama gerçek köylüler var. Buradan mesela köylüyü alıp götürebilirsiniz. Zaten portal T P kullandığı için rahat ol-, oluyor öyle. Burada e, şeylerden var. Adını unuttum bunları ama şeylerden var bir de bunlara. Normalde bu bulunmuyor normalde diyorlar. Ama işte burada oluyor. Bunların ne dediklerini bilmiyorum ama alt kat var lan. Alt kat olmaz mı? Oo. E, sonra burası var. Bak burayı bilmiyordum ve o boss geliyor. Ya ben benim kazancımda bunun arkasında bir şey mi var? Yaramıyor. Burada bir orman var. Bence güzel. Bu ne? Aa. Aa. Hiç görmediğim bir şeyler ya. İlk defa bunları görüyorum. Şurada bak bak. Şöyle bir blok var. Burasını böyle yapıyor. Yuk- Aa yukarıda bir şey. Direkt yapı oluşturuyor. Ben mesela bunu bilmiyordum. Şu an böyle fark edebiliyorum ya. Ee, sonra hepsini keseyim varsayalım. Ne oluyor? Yukarısı var. Tamam, o açılanlardan. Okey. Açalım bir level daha. Bir level daha var. Hayır, ben bunları hepsini kessem yani zor bunlar. Sandık dört tane. Oo.
Ay bak bak. Değer bu arada. Jungle Temple diye geçiyor yani. Orman tapınağı. Şöyle inelim aşağı. Aydınlatalım şöyle. Bakalım. üç tane şey var. Şifreyi çözelim. Bunlara basınca şuradan ok geliyor. Şurada ip var. İp sayesinde ok gönderiyor. Dünyada da var bunlarda. Burada bu var ama şöyle bir şey var. Bunun içinde bir tane gizli sandık olması lazım. Burada değil ama şurada aynen. O şalterlerin arkasında. Normal, ama normal dünyaya benzer bir şey yapmışlar yine. Yani şeyler, lootlar aynı. Yine bunlardan var. Aynı mı? Oo. Farklı bir şey bu sefer. Bir çıkalım o zaman bir yukarı. Bir şey yaramıyor da netherite falan vermiş, güzel. Oo, burası bayağı iyiymiş. Gidelim şurada. Bu end gemilerinden var. Ama bir tane iyileştirme anında sağlığı bir tane almışlar. Olması lazım, onu yemişler. Burada yani o netherite çıkması iyi. Elytra'yı alalım biz. Geldi mi o? Gelmedi. Tamam. Bir de ben şeyi merak ettim diyelim. Şu gözümden kaçmadı. Burada. Oo. Çök çök. Şunları kesince içinden ne çıkıyor onu merak ettim ben. Bundan çıkmadı bir şey. İlla bir şey çıkıyordur ya. Boş değildir. Ha, normal şarkı çıkıyor. Bir işe yaramaz. Yani bu kadar yani, daha gösterilecek şey vardır. Görüşürüz. Ve bye.